Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Tilke ayatül kitabil hakim. Rabbimiz Teala'nın bir hitabıyla, bir sözüyle, bir suresiyle, bir ayetiyle karşı karşıyayız. Sureye Rabbim Elif, Lam, Ra ile başlıyor. Nedir Elif, Lam, Ra? Ya da Rabbim ne murad etmiş? Kur'an-ı Kerim ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinde Elif, Lam, Ra şu anlama gelir bir şey bulamıyoruz. Ama sahabiden itibaren Müslümanlar yorumlar getirmişler. Biz de bunlardan bir tanesini size gündeme getirelim. Elif, Lam, Ra. Rabbim buyurur ki, dikkat edin, dikkat edin. Ben konuşuyorum. Aman ya Rabbi. Elif, Lam, Ra, Elif, Lam, Mim, Kaf, Sad, Yasin ya da hangi sureyle başlarsak kendimizi bu sureye verip okumaya, Rabbim buyurur ki, dikkat edin, Rabbiniz konuşuyor. Bu söz, evet ben açıklamaya çalışıyorum. Rabbim beni bağışlasın yanlışlarımı, ama Elif, Lam, Ra, tilke ayatül kitabil hakim dediğimiz an lafız, söz benim ağzımdan da çıksa Rabbim söylüyor. Buna göre dinleyeceğiz. Bu söz bir din adamının sözü değil. Bu söz bir bilim adamının sözü değil. Bu söz bir siyaset bilimcinin veya siyasetçinin sözü değil. Bir hukukçunun, bir filozofun, bir artistin, bir aktörün sözü değil. Hiçbir sözcünün sözüyle kıyaslanamayacak farklılıkta bu söz Allah sözüdür. Allah'ın sözüyle insanların sözünün farkı Allah'la insanlar kadardır.
Hocam Ali abi geçsen müsaade edersen. Hutbelerde bir söz geçer hatırlarsınız. Ela inne ahsenel kelam kelamullahil melikil azizil allam. Dikkat edin diyor. En güzel söz Allah'ın sözüdür. Yani ne sen varsın ne ben varım. Sadece Allah'ın sözü değil mi?
Allah ve insan ne kadar farklıysa Allah'ın sözü de o kadar farklıdır.
Evet.
Bu sözü dinleyebilmek, bu söze iman edebilmek ise dünyanın en büyük şerefidir.
Ve bu söz bugün Hazreti Adem'den kıyamete kadar ve bugün de sürekli seslenmektedir. Ve bu söz her gün bütün insanlara dikkat edin, Rabbiniz konuşuyor dikkatini çektikten sonra insanlara yayınlıyor ya da duyuruluyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okurken herhangi bir programın içinde bir kültür programı ya da Kur'an-ı Kerim okurken bir televizyonun yayınında işte bir saatlik program ya da bir okulda bir saatlik bir dersin adı ya da program olarak değil, bütün dünya bilgileri, bütün dünya sözleri, bütün dünya sözcüleri bir tarafa, Kur'an-ı Kerim'i okumaya Müslüman yönelir ve Allah'ın kelamını dinlemeye başlar. Tekrar ediyorum, Kur'an-ı Kerim okumak demek Allah'ın kelamını dinlemek demektir. Bunu biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz gibi kim Allah'ın sözünü dinlemek isterse Kur'an okusun ve kim Allah'a konuşmak isterse dua etsin ve namaz kılsından Efendimiz'den öğrendiğimiz gibi Yunus suresinden bir sure önce Tevbe suresi, Tevbe suresinin şu ayet kerimesi ise bize Kur'an'ı dinlerken kimi dinliyoruzu bildirir. Ben ehadun minel müşrikîne stecarake. Müşriklerden biri senden eman dilerse der Muhammed Aleyhisselam'a ya da bugün bize. Fe ecirhü, ona eman ver. Müşrik kim? Allah var ama yetkisi sınırlı. Allah var, yaratma gücü de vardır ama bugünkü dünya problemlerini, ekonomik ya da siyasal problemleri çözecek güçte ya da bilgide değil, felsefesinde, dininde olan kimseler. Feecirhu, ona eman ver, hatta yesma kelam Allah. Ta ki Allah'ın kelamını işitsin. O gün Medine-i Münevvere'ye, bugün bulunduğunuz kente bir müşriğin emanla gelmesi ve sonra da Rabbimin ona hoş geldin kulum, nasılsın, iyi misin diyerek seslenmesiyle mi Allah'ın kelamını işitmiş olacak? Yoksa o gün Medine'de, bugün dünya şehirlerinin herhangi birinde Müslümanların okuduğu Kur'an'ı işitince o kimse Allah'ın sözünü işitmiş mi olacak?
En küçük bir çocuktan en ihtiyarımıza kadar kim Kur'an okudu, kim Kur'an'ı duydu, Allah konuşuyor ve biz dinliyoruz olacak. Dünya üzerinde Allah'ın kelamını işitmek, ona imanla boyun eğmek ve o yolda yürümekten daha büyük ne şeref olabilir? Nasıl olur da bugün bütün dünya Müslümanları ve aynı şerefe ortak olabilecek bütün dünya insanlığı bu büyük kelamı, bu büyük sözü, bu Rabbin sözünü bırakıyorlar da kendi sözleriyle avunup gidiyorlar. Ne biçim iş? İki, şimdi Kur'an-ı Kerim'i okurken Allah konuşuyor, biz dinliyoruz dedik bu ayetlerden sonra. Bir anlamda Tur Dağı'nda Musa Aleyhisselam'a Rabbim nasıl konuşmuş, o da dinlemişse bize de Rabbim şimdi burada konuşuyor, bulunduğun dağda, çölde, bayırda, evde konuşuyor ve sen dinliyorsun. Aç Kur'an'ı, Allah konuşsun, sen dinle. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okurken sanki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan dinliyormuşçasına okumak zorundayız. Nasıl olur? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aramızdan ayrılalı çok oldu. bin dört yüz otuz dokuz.
Hicret.
Evet, on tane, on ilave edelim. yirmi dokuz, bin dört yüz yirmi dokuz yıl önce bu dünyadan gitti. Nasıl olur da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı okuyor, bizi uyarıyor ve biz de onun huzurundayız. Böyle nasıl dinleriz? En'am suresi biraz önceki Tevbe suresiydi. En'am suresi ayet on dokuz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini kabul etmedi dünya, Mekke ve dünya. Sen kimsin dediler. Ve üstelik senin peygamberliğine kim şahitlik ediyor? Bize bir şahit getir de görelim dediler. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şahit arayışına Allah'tan cevap geldi. Kul de ki ey Resul, o gün Muhammed Aleyhisselam, bugün biz. Eyyü şeyin ekberu şehade, senin peygamberliğine en büyük şahit kim? Şimdi bugün de bu dünya Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine şahit arıyor. Muhammed Aleyhisselam'ı devre dışı bırakıp kendince bir dünya kurmak istiyorlar. Acaba peygamberimizin örnekliğine, pratik pratik takipçiliğimize en güzel örnekliğine, Allah tarafından seçilmişliğine, Allah tarafından terbiye edilmişliğine, en güzel ahlaka sahip olduğuna ve yirmi üç yıllık hayatıyla kıyamete kadar Müslüman olmak isteyen ve ben Müslümanım diye bütün insanlara örnek olarak Allah tarafından onaylanmış bir hayatına Tekrar ediyorum. Muhammed Aleyhisselam İslam sadece yalın Kur'an değildir. İslam peygamberiyle İslam'dır. Ve peygamberin yirmi üç yıllık hayatı da aynen Kur'an-ı Kerim gibi korunma altındadır. Eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yirmi üç yıllık hayatı korunma altında olmasaydı, yani bugün ben bir Müslüman olmak istiyorum, bana bir örnek göster ya Rabbi dediği zaman Rabbimize, o da bir örnek gösteremeyecek olsaydı, şunu demeye hepimizin hakkı olurdu. Ya Rabbi, sen bu kitabında diyorsun ki Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Allah ve Resulü bir şeye karar verdiği zaman Müslümanın seçim hakkı yok. Allah ve Resulünden bir karar geldiği zaman semina ve atana. Peygambere uyun, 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 o gibi olun. Hani hani peygamber yok ki demeye hakkımız olurdu. İşte en mahrem hayatından ki Efendimizin hiçbir mahrem hayatı yoktur. Bütün hayatı bellidir. Hanımlarıyla beraber olmasından, taharetlenmesinden, namazından, savaşından, barışından, ekonomisinden, siyasetine kadar bütün hayatın mükemmel örneği olan o Efendimizin yirmi üç yıllık hayatını da Rabbim korudu ve dedi ki işte kıyamete kadar benim sizden istediğim şahsiyet tipi budur. Örnek insan budur dedi ve bizi onunla karşı karşıya getirdi ve kitabıyla. Şimdi onun peygamberliğine diyecekler ki insanlar nereden çıkardın bunu? Onun örnekliğine, onun peygamberliğine, onun yaşantısından biz sorumlu olduğumuza nereden örnek çıkardın? Kul eyyü şeyin ekberu şahade. Peygamberin peygamberliğin en büyük şahit kim? Örnekliğine. Tekrar edeyim. Eğer bugün dünya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek kabul etmezse, ki kabul etmiyor, siyasette örnekleri siyaset adamları, ekonomide örnekleri patronlar, bilimde örnekleri bilim adamları, dinde örnekleri din adamları, oyun eğlencede örnekleri oyun eğlence önderleri, ailede örnekleri örnek aile tipleri. Hangi birinde kendi köyünüzü, kentinizi ve kendi şahsiyetinizi, ailenizi ön plana çıkarın. Hangi konuda sizin örneğiniz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Ben de siz de hemen bir sorgulayalım kendimizi. Ve acaba kim peygamberimizin peygamberliğine şahit ediyor? Birilerine bakalım. Demokrat felsefeyle sayıya mı bakalım? Kim fazla Muhammed peygamber derse inanalım. Kim fazla Muhammed peygamber değil derse reddedelim mi? Yoksa bir şahit bulalım mı? Kul Allahu şehidün beyni ve beyneküm. Benimle sizin aranızda şahit Allah'tır. Benimle sizin aranızda şahit Allah'tır.
Başka hiç şahit olmasa bile dünyada Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğine melekleri, daha önceki kitap verilen, o kitaplara iman eden Müslümanlar şahit olmasa bile Allah diyor ki eşhedü enne Muhammeden abdi ve rasuli. Muhakkak ki Muhammed benim kulum ve elçimdir. Aynı şekilde la ilahe illallah'a da Allah şehadet ediyor. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve. Allah diyor ki ben şehadet ederim ki benden başka ilah yok. Aynı şekilde bu okuduğum ayet Ali İmran'da, Nisa'daki bir ayette de Allah Kur'an'ın kendi kelamı olduğuna da şehadet ediyor. Allah Kur'an-ı Kerim'in kendi kelamı olduğuna da şehadet ediyor. Ha şüphesiz Allah şehadet edebilir diyebilir bugünkü dünya. Çünkü Allah'ın fonksiyonunu, zatını, özelliğini kimse bilmiyor. Allah'ın hatta şu dünyada nice devletler kadar, nice siyasal ve ekonomik güce sahip olanlar kadar gücü de yok fehminde insanlar. Ama biz inancımız odur ki Allah başkadır, ayrıdır ve dünya onun yanında çok basittir ve Allah şehadet ediyor. Sonra ve uhiye ileyye hazel Kur'an, bu Kur'an bana vahyedildi li unziraküm bihi, sizi uyarmam için. Bu sure Mekke'de nazil oldu Muhammed Aleyhisselam'a. O gün diyor ki ey Mekkeliler ve dünyalılar, sizi uyarmam için bu Kur'an bana vahyedildi. Ve men bela, kime ulaşırsa. Şimdi kime ulaştı Kur'an-ı Kerim? Bize. Dolayısıyla şu anda Muhammed Aleyhisselam'ın uyarısıyla, Kur'an uyarısıyla, kendi uyarısıyla karşı karşıyayız. İşte Kur'an'ı ne zaman okursak okuyalım, bir gece vakti ya da bir gündüz ve okuyacağımız tek kitap, önder alacağımız, örnek alacağımız tek peygamber de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve onun şahsına diğer peygamber efendilerimiz ve Kur'an'ın örneklediği şahsiyetler. Kur'an'ı böyle okuyacağız. Allah konuşuyor, biz dinliyoruz. Efendimiz uyarı yapıyor ve biz dinliyoruz. Buyur ya Rabbi. Elif, Lam, Ra. Tilke ayatül kitabil hakim. İşte hakim bir kitabın ayetleri. Hikmetli bir kitabın ayetleri. Rabbim kendisi hakimdir. Azizdir, hakimdir. Hikmet, bilgi ondadır. Hüküm verme etkisi ondadır. Yanılmayan bilgi ondadır. Daha neyse bile bile dediğimiz bilgilerle. Ve bir kitapla karşı karşıyayız. Ve bu kitap Kur'an-ı Kerim. Allah, hakim olan Allah'tan indirilmiştir. Hakim olan Allah'tan hakim bir kitabın bize gelmesi bize şunu söylüyor. Bilgi olmak ister misiniz?
Alim olmak ister misiniz? En hakça yaşantıya ulaşmak ister misiniz? Hakça hüküm vermek ister misiniz? Hakkı bilmek ister misiniz? E bugün bütün dünya, bütün dünya gerçek bilgiye ulaşma savaşı vermiyor mu kendince? Daha yeni dünyaya gelen çocuklardan başlayıp kaç yaşına kadar, ölünceye kadar eğitim felsefeleriyle bütün dünya doğru bilgiye koşmuyorlar mı? Koşuyorlar. Peki bu doğru bilgiye biz nereden ulaşırız? Bugün dünyanın koştuğu bilgi yoluyla mı? Yoksa hakim olan Allah'ın indirdiği hakim bir kitabın ayetleriyle mi? Kısaca bir ayrıntıya girelim. Acaba hakim ve alim olan Allah'ın kitabı bize ne bilgi veriyor? Hakim ve alim olan Allah'ın indirmiş olduğu hakim bir kitaba ve hikmetle şereflendirdiği peygamber bilgisine sahip olmayan insanların bilgisi ne alemde? Bütün dünya bir tarafta, kitabımız ve Efendimiz'den gelen, yani kaynağı vahiy olan bilgi bir tarafta. Konu ekonomi olmasın isterseniz daha, siyaset olmasın. Hatta ve hatta Allah, ahiret, cennet, cehennem, geçmiş, gelecek, ruhsal dünya, cinler, melekler de olmasın. Çünkü bu konularda dünyanın hiçbir bilgisi yok. Allah ne kadar bilgisi var? Deneye gelmiyor ve eliyle dokunamıyor insanlar ve de akıl ermiyor. Ahiret hakkında ne diyor bugünkü dünya? Yani en üst düzey üniversiteleri, onun alt birimlerini ve bütün bilim adamlarını şu anda gözünüzün önünde canlandırın. Melekler, arş, kürsü hakkında, cinler hakkında ne diyor? Hadi geçelim onu. Bugünkü dünyanın en iddialı olduğu yer bilgi konusunda insan mı? Evet. Diyor ki bugünkü dünya küçücükten çocukları alıp üniversite seviyesi ve sonra üst düzey eğitim yöntemleri ve ölünceye kadar insanlara eğitim felsefeleriyle biz insanı iyi tanıyoruz ve bütün problemlerini çözüyoruz diyorlar. Doğru mu? Doğru. Sadece bulunduğun köyün, kentin eğitim müesseselerini değil, bütün dünyayı gözünün önünde canlandır. Bütün dünya üniversiteleri en üst düzeyinden artık ne varsa en aşağısına. İnsanı sorun onlara. İnsan. Nedir insan? Bugünkü felsefeye, bugünkü bilime, bugünkü üniversitelere göre, bugünkü tıp, psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya, astronomi, fizik, kimya, matematik, ekonomi, siyaset bilimlerin hepsine toptan insan nedir? İnsan, yanlış söylüyorsam Allah beni affetsin. İnsan diyorlar ki bir kadın ve bir erkek birleşir.
Dokuz ay evrelerden geçer ve sonra ve sonra dünyaya gelir, yer, içer, gezer, tozar, büyür, evlenir, gelin olur, çoluk çocuğu olur. Ekonomik, siyasal hayatı vardır ve ölür. Ölüm ötesi yok. Doğum öncesi yok. Peki şu anda ilgili olduğu dünya, şu anda ilgili olduğu dünya yeme içme, dağlar, taşlar, eşya, atlar, arabalar, işte şehirler, kentler. Peki başka bir dünya, cinler dünyası, şeytanlar dünyası, melekler dünyası, ruh dünyası, Allah yok. Ve hatta öldüğü zaman niçin öldüğüne cevap ne? Çünkü matematik hesaba göre, bilim felsefesine göre ölen bir kimseden eksilen hiçbir şey yok. Ama öldü. Eksilen ne? Bunu da bilmiyor. Ama bu Kur'an'a iman eden, bu Kur'an'la bilgilenen insanlar ta varlığın başlangıcından, gökler ve yer yaratılmadan sadece Rabbimiz var. O nasıl murad etmiş? Ondan başla kendi yaratılışımıza, dünyaya gelişimize, ana rahminde ruhumuzla bedenimizin birleşmesine, yeryüzünde aynı hayatı yaşarken melekut alemiyle, cinler alemiyle, şeytanlarla yan yana bir hayatımıza, sonra ruhsal dünyamıza, ölüm ve sonra kıyamet ve mahşer diriliş, sonra inşallah cennet ve cehenneme kadar bütün bilgilere sahip olunuyor. İşte hakim bir kitabın ayetleriyle. Rabbim bizi böyle bir kitapla şereflendirirken dünya ne diyor buna? Ekâne linnâsi aceben. İnsanların tuhafına gitti. En evhayna ila raculin minhum. Onlardan bir adama vahyetmemiz. Kim bu adam? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Bunu kabullenemiyor dünya. O günde, bugün de. Niye diyor? Niye? Niye? Yani Allahu Teala niye içimizden birini seçmiş? Gerek yok buna. İşte kitabı var yeter diyenler var. Ya da ne gereği var? Bize akıl vermiş ve biz bu akılla dünyayı çok rahat yaşarız diyorlar. Ama Allah'ın yasası bu. Allah bize bir peygamber gönderdi insanlığa ve onunla ne yaptı? En enzirin nas, insanları uyar dedi. Ve beşşirillezine amenu, İman edenlere de enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim. Rableri katında doğruluk makamlarını da müjdeledi dedi. Bu sebeple insanlar kâle kafirun inne hâzâ lesahirun mübin, sen apaçık bir sihirbazsın dediler. Halbuki bu kitabı gönderen, gökleri yeri yaratan, bütün aleme hakim olan ve işler düzenleyendi. İnşallah Yunus Suresi, ben size iki ayet gündeme getirdim. Kendiniz okuyun. Birbirimizden faydalanalım. Bilenlerimiz bilmeyenler öğretsin. Ama her bir bir ayet bilen bir ayet bilmeyene öğretsin. Gündemimiz bu olsun. Başka bilgilerle, başka kitapla, başka önder ve örneklerle dünyamızı karartmayalım. Aydınlık bir dünya, Allah'ın razı olduğu bir dünya burada. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.